İstanbul'da deprem en büyük sorunlardan biri. Diğer tüm partiler gibi siz de depreme karşı hazır bir İstanbul diyorsunuz. Bu mümkün mü?
Bu oldukça mümkün. Biliyorsunuz bilim insanları depremle ilgili ve depremin haritalanmasına ilişkin oldukça uzun çalışmalar yaptılar. Eğer siz sermayeye, ihalelere, tekellere değil bütçeyi halk için, halkın çıkarları için açarsanız depremin önlenebilir, yani depreme ilişkin ortaya çıkan tabloyu önlenebilir bir hale getirebilirsiniz. Bu 16 milyon için çok mümkün, İstanbul için çok mümkün. Yeter ki siz kaynakları halk için, deprem ve depreme ilişkin çalışmalar için harcayın.
Emek Partisi'nin kadroları, üye sayısı İstanbul'u yönetmeye yeter mi?
Biz emek bizim, kent bizim diyoruz. Onun için sadece partili kadroların İstanbul'u yönetmesinden bahsetmiyoruz. Bu ülkede yaşayan, bu ilde yaşayan, İstanbul'da yaşayan milyonlarca emekçinin aynı zamanda yönetebileceğini düşünüyoruz. Onun için milyonlarca emekçi olarak düşünürseniz bu sorunun cevabını İstanbul'u yönetmeye yeter de artar bile.
Uzun süre sonra tekrar Emek Partisi oy pusulasında olacak. Kazanabileceğinizi düşünüyor musunuz? Bu sefer seçime girme nedenleriniz neler?
Bir kere şunda anlaşalım. Sadece kazananlar seçime girmiyorlar. Seçim sonuçta tercih anlamına geliyor. Biz de şimdiden kazandığımızı düşünüyoruz elbette. Çünkü her işçiden, her emekçiden, her kadından, her gençten aldığımız oyun aynı zamanda geleceği inşa etmek için bir kazanım olduğunu düşünüyoruz. O açıdan sadece sandıkta kullanılmış bir oy olarak görmüyoruz bunu. Birlikte hareket edeceğimiz daha fazla insana ulaşmak olarak görüyoruz.
Neden sol sosyalist partilerle birlikte ortak adaylar çıkarmıyorsunuz?
Bir seçim öncesi İstanbul'da sol sosyalist partilerle birlikte seçime girebilmek için, seçim işbirlikleri yapabilmek için gerekli çabayı harcadığımızı düşünüyoruz. Bunun için çeşitli görüşmeler yaptık ama bu mümkün olamadı. Yine de biz İstanbul'da çeşitli ilçelerde özellikle yerel demokrasi güçlerinin desteklediği, ortak adayların çıkmadığı 7 ilçede aday çıkardık. Ümraniye, Tuzla, Pendik, Sultangazi, Esenyurt, Avcılar ve Zeytinburnu'nda. Bunun dışında kalan ilçelerde de özellikle sol sosyalist partilere ve yerel demokrasi güçlerinin desteklediği adaylara açık ve net bir şekilde oy verme çağrısı yaptık. Bu açıdan bu kadar çabanın üzerine herhalde bu sorunun artık bundan sonraki kısmı müttefiklerimizdedir.
Peki sizi ayıran ne? Neden size oy vermeli?
Biz işçi sınıfının devrimci partisi Emeğin temsilcileriyiz. İstanbul'da 7 büyük sanayi ilçesinde ve 39 ilçede işçi ve emekçilerden oluşan adaylar çıkardık. Bu iddiayla girdik seçime ve aldığımız her oyun aslında 1 Nisan'dan sonra işçi sınıfının mücadelesinin güçleneceğine işaret ettik.
O açıdan biz kazanırsak sadece bizim kazanmamız değil, bir parti olarak kazanmak değil, işçi ve emekçilerin bu ülkeyi yönetmeye, bu ili yönetmeye, bu büyük şehri yönetmeye ilişkin birikimlerinin artacağını da düşünüyoruz. Ve bu kenti emekçilerin yönetebileceği iddiasının asıl olarak popüler olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu seçimdeki taktiğimiz asıl olarak bu. O açıdan bize verdiğiniz her oyun aslında bir kazanım olduğunu düşünüyoruz. İşçi ve emekçilerin birliğini, kadınların ve gençlerin birliğini koruyacak ve yeniden birlikte yönetmeye aday olabilmek ve cesaretle çıkabilmenin bir işareti olacağını düşünüyoruz bu oyların.